Evet, devam ediyoruz sorulara. Haydi bismillah. on dördüncü soru. Etkin gerilimleri eşit olan devrelerde şekil bir ve şekil ikide dolanan etkin akımlar eşit ve I kadardır demiş. Hemen bir bulalım mı? Şekil birdeki devrede etkin akımımız i'ymiş. Burada da i'ymiş. Demek ki dirençleri aynı. Biz bunların dirençlerine atıyorum kafadan R desem. Şekil üçte devrede dolanan akım kaç i'dir diye soruyor. O zaman burası R, burası iki X L olduğuna göre iki R. Ne yapacaktık X L ve X C varsa birbirinden çıkartıyorduk değil mi? Bu ikisinin toplam direnci R kadar kalmış olur. Bu da yukarıdaki devrelerde aynı demektir. Doğru cevap birdir. on altıncı soruya geldik. Şekildeki alternatif akım devresinde K L arasındaki etkin potansiyel farkı V. Devrenin akımı I. Devrenin etkin gerilimi sabit tutularak frekans artırılırsa, bak böyle yorum soruları çok gelir karşınıza. Hocam frekans ne işe yarayacak ki? Bakın bunun formülü omega çarpı L değil miydi? Dolayısıyla da frekansın artışı açısal hızı arttırır. Bu da X L'nin daha büyük olmasına sebep olur. Eğer X L büyürse, bakın şurası R idi, burası X L idi. Birleşince de empedansı oluşturuyordu. X L büyürse devrenin empedansı büyür, akım küçülür. Akım küçülünce V eşittir I çarpı R'dir. K L arasındaki gerilim, o da azalmış olur. Sıradaki sorular. on beşten başlayalım. Şekildeki alternatif akım devresinde bobinin indüktansı X L, X C'den büyük. Tamam. Ayarlı kondansatörün sığası düzgün olarak azaltılırsa, bak bu kelimeyi yanlış anlamayın. Sığası demek X C demek değildir. X C'nin formülündeki bir kavramdır sığa. Şu. Sığa azaltılırsa kondansatörün X C'si giderek büyümeye başlar. Atıyorum kafadan ona dört olsun. Giderek dört yerine beş olur. beş yerine altı, altı yerine yedi. Yani aralarındaki fark giderek azalmaya başlar. Bu da önce devrenin empedansının küçülmesine sebep olur. Çünkü hep bundan bunu çıkartıyorduk. Önce empedans küçülür, akım artar.
Bu sebeple lambanın parlaklığı da artar. Fakat X C X L'ye eşit olduğu anda, yani ona on. Bu saatten sonra X C büyümeye devam eder. Çünkü C'yi düzenli olarak sürekli azaltıyormuş vatandaş. X C büyürse bu sefer de ne olur? Atıyorum on bire on olur. Tekrar empedans artmaya başlıyor. Bakın ona dörttü. Farkı beşti. ona şey pardon farkı altıydı. ona beş oldu. Fark beşe indi. Fark dörde, fark üçe, fark ikiye, fark bire sürekli empedans küçülüyor. Fark sıfıra indikten sonra bu sefer X C büyük olduğu için tekrar empedans büyümeye başlayacak. Demek ki lambanın parlaklığı önce artar, sonra azalır. on yedi. Şekildeki devrede kondansatörün levhaları arasına dielektrik katsayısı büyük bir cisim konulsun diyor. Bakın neler olacak. Şunu yazdım önce lazım olur diye. Dielektrik kondansatörün sığasının içinde vardı. Bunu artırırsan sığa artar. Sığa artarsa X C küçülür. Demek ki devrenin X C'si ve dolayısıyla da empedansı küçüldü. Empedans küçülünce akım artar. Empedans eşdeğer direnç demektir. Akım artarsa devrenin gücü artar. Kondansatörün gerilimi de azalmış olur. Peki akımla gerilim arasındaki faz farkı, yani açı. Bakın yataya direnci yazıyorduk. Düşeye X C'yi. Şu faz açısıydı. X C küçüldükçe ne olacaktır bakın? Faz açısı da giderek küçülmeye başlayacak. Yani bir de doğrudur. O aradaki açı faz açısı demektir. Gördük mü? on sekizinci soru.
Şekildeki ideal transformatör. İdeal demek verimi yüzde yüz demektir. Devrede sekonder akımının şiddetini arttırabilmek için, buranın akım şiddetini arttırmak için hangileri azaltılmalıdır diye sormuş. Sekonderdeki sarım sayısını azaltırsan sekonderin voltajı düşer. Dolayısıyla da voltaj düşünce akım da düşer. Çünkü V eşittir I çarpı R'dir. Bu olmaz, sakat iş. Primer devrenin gerilimini azaltırsan da voltaj düşer. Dolayısıyla, çünkü buranın voltajıdır karşı tarafa aktarılan, o da olmadı. Ama sekonder devrenin direncini azaltırsan akımı artacaktır. Ceyhan doğru cevap. yirmi bir. N P sarım sayısı N S'nin altı katı olan transformatörün verimi, ha, N P N S'nin altı katı. Hemen şunu yazalım. altı N'ye N. O zaman şuraya altı V desem buraya da V diyeceğim. Aklımda bulunsun. Verim yüzde seksen. Verimin bir formülü vardı. Hemen yazalım. I S V S yani çıkış gücü bölü I P V P giriş gücü. Bakın bana I P'yi vermiş altı. Sonra şunun sarım sayısı altı N. Bunun sarım sayısı N. Sarım sayısıyla voltaj doğru orantılıydı. Bunları da aldık. Bana ne diyor? Sekonder devrenin akımı ne kadardır? Sadeleştirme yapalım. Şurası da sadeleşirse dört bölü beş kalır. otuz altı çarpı dört bölü, bir dakika. Heh, otuz altı çarpı dört bölü beş. Sanırım bunun tersini vermeye çalışmışız. N P sarım sayısı N S'nin altı katı değil de tam tersi olursa cevap Bursa çıkacak. İsterseniz soruyu öyle de bir çözelim. Çünkü sarım sayılarını birazcık daha farklı, yanlış ters vermişiz. N S, N P'nin altı katı dersek o zaman doğru cevabı bulmuş oluruz. Bir saniye bekleyin gençler. Evet, on dokuza gelelim. Bir transformatörde çıkış voltajı giriş voltajından büyük olduğuna göre o zaman yükseltgendir.
Hangileri doğrudur diye soruyor. Giriş bobinindeki sarım sayısı çıkıştakinden fazladır demiş. Yanlış. Eğer çıkışın sarım sayısı az olsaydı voltajı yüksek olmazdı. Primer devrenin gücü sekonder devrenin gücünden küçüktür demiş. Bu asla gerçekleşmez. Primer devre ideal olsa bile eşittir. Ama ideal değilse çıkıştan daha küçük güç alırsınız siz. Bu doğru değildir. Girişten daha büyük çıkış gücü elde edilemez. Voltaj ayrı bir şeydir, güç farklı bir şeydir. yirmi ikiye geliyoruz. Şekildeki transformatörün K L uçlarına V potansiyel farkı uygulandığında M S uçlarından V bir, M S uçlarına V potansiyel farkı uygulandığında K L uçlarından V iki gerilimi elde ediliyormuş. N bir N ikiden fazla olduğuna göre V, V bir ve V iki arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi bakın. K L'ye V uyguladığım zaman M N'den aldığım V bir daha küçük olacak. Çünkü sarım sayısı daha az. Hemen yazıyorum. V büyüktür V bir. Ama adam bir de demiş ki buraya V uygulasam bu taraftan. E, dikkat edin, N iki daha ufak olduğuna göre sol tarafa geçerken voltaj büyüyecektir. Yani V iki de V'den fazladır. V iki büyük V, o da büyük V bir. Edirne doğru cevap. yirminci soru. Primer gerilimleri V, iki V, iki V olan ve sarım sayıları verilen devrelerde sekonderlerden alınan gerilimleri soruyor zat-ı muhteremi şahıs. Çok kolay. Sarım sayısı iki katına çıkmış, voltaj iki V. Sarım sayısı yarıya düşmüş, voltaj iki V'den bir V'ye düşer. Ve burada yine sarım sayısı iki katına çıkmış, iki V'den dört V'ye yükselir. O zaman V üç büyüktür V bir, o da büyüktür V iki. V üç, V bir, V iki. Şurada bir eşitlik var. Çok önemli değil ama Adana doğru cevap. yirmi üç. yüzde yüz verimde çalışan bir transformatörün primer ve sekonder sargılarında hangileri kesinlikle eşittir? Verim yüzde yüz ise giriş gücü çıkış gücüne eşit demektir. Ama bu gerilim veya sarım sayılarının eşit olacağı anlamına gelmeyebilir.
Evet, yirmi dört. K'nın sarım sayısı yüz yirmi. Hemen yazıyorum. L'ninki kırk. M'de seksen. Acaba K'ya iki yüz kırk volt uygularsam diyor L ve M'de kaçar volt elde etmiş olurum? Bakalım önce L'yi bulalım. yüz yirmiden kırk sarıma üçte biri. O zaman V L seksen volttur. yüz yirmiden seksene. O da mı üçte bir? Pardon, yüz yirmiden seksene. üçte ikisi değil mi? O zaman iki yüz kırkın üçte ikisi. Kaç olur iki yüz kırkın üçte ikisi? Kaç oluyor ya? yüz yirmi mi oluyor? üçe böl iki yüz kırkı seksen ikisi yüz altmış yapıyor. Evet. Doğru. Hangisi doğru cevap oluyor? Denizli. yirmi altı. yüzde yüz verimle çalışan transformatör devresinde sarım sayılarını verdim diyor. Tamam. Bir tek ortadakini vermemiş. Transformatörün giriş çıkış gerilimleri V bir, V iki, P bir ve P iki olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Bir kere şurası V bir. Öyle değil mi? Peki sarım sayılarına bakacak olursak buradan V girerse burada ne olur? iki V olmaz mı? Burası da sorgusuz sualsiz iki V olur. Fakat iki V diğer tarafa ne olarak aktarılır bilmiyoruz. Çünkü buranın sarım sayısını vermemişiz. Bu sebeple de voltajlarını tam olarak kıyaslayamam. Ama verim yüzde yüz ise güçleri eşittir. Devam ediyorum. yirmi beş. Şekildeki transformatörün primer gerilimi V P, sekonder V S ve sarım sayılarını da verdim diyor. Akım şiddeti I P ve sekonderdeki I S'dir. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Bir kere ikinci yargıyı ve üçüncü yargıyı doğrudan atabilirsiniz. Neden? Çünkü yüzde yüz verim ya da ideal transformatör demez ise akımı hiçbir şekilde bulamazsınız. Çünkü kayıplar akımdan meydana geliyor. Kayıplar voltajda değil akımda oluşuyor. Kafadan direkt zaten birinci yargıyı doğru diyebilirsiniz. Bak dikkatli olun bu konuda. Akımı ancak ve ancak ideal ya da yüzde yüz verim derse kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanıyorduk? Tekrar edelim. N P bölü N S V P bölü V S'ye eşitti. O da ideal dediyse I S bölü I P yazabiliyorduk.
yirmi yedi. Bir transformatörün primer sarım sayısı N bir, gerilimi V bir, sekonderinde N iki ve V iki'dir. Hangileri doğrudur diye soruyor. N iki N bir'den büyükse tabii ki V iki de V bir'den büyüktür. N bir bölü N iki oranı azaltılırsa V bir bölü V iki oranı da azalır. Çünkü dikkat edin, bu oran aynı zamanda V bir bölü V iki oranına eşitti. iki doğru değil yani. N bir N iki'den büyükse tabii ki V bir V iki'den büyüktür. Denizli doğru cevap. yirmi sekiz. Transformatörlerin sarım sayılarını verdim diyor. K ile M eşit yazalım. L ile de P eşit. Bunlarınkine de X diyelim. Olduğuna göre hangileri doğrudur diye sormuşuz. Şimdi L ve P eşit ama M ve K'dan büyükmüş değil mi? Şu X'lere ben atıyorum kafadan iki N diyebilirim. Daha büyükmüş ya. O halde bu düzenek kesinlikle gerilim yükselticidir. Düşürücü değil. Çıkışların sarım sayısı daha büyük olduğu için. X transformatörü yükseltirken Y düşürür demiş. O da yalandır. Y de yükseltiyor. Çünkü onun da sarım sayısı bak iki katı. Yalnız bir doğru cevaptır. otuza geçiyoruz. Şekildeki transformatörde K sargısı iki katına çıkartılırsa o zaman giriş gerilimi değişmez fakat çıkıştaki gerilim yarıya düşer. M'deki gerilim yarıya düşer, doğru. Çünkü atıyorum kafadan N hepsine eşit de hiçbir sakıncası yok bunun. V iken V, V, V. Şimdi burası iki N yapılırsa onu da maviyle yazalım. Burası V iken burası V bölü iki olur. V bölü iki olur. Burası da V bölü iki. N'deki gerilim iki katına çıkmaz. R direncinden geçen etkin akım azalır demiş. Bakın buranın gerilimi düştüğüne göre o zaman buradan geçen akım da düşecektir. üç doğrudur. otuz bir. Transformatörlerle ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Transformatörler aynı zamanda trafolardır. İndüksiyon prensibiyle çalışır. Kablosuz elektrik iletimidir bu. İdeal bir transformatörde güç yükseltilmez. Güç hiçbir zaman yükseltilmez. Giriş gücü her zaman daha büyüktür. İdeal ise çıkış gücüne eşittir.
Yanlış olan seçenek Ceyhan'dır. yirmi dokuza bir bakalım. Şekildeki gibi bağlanmış transformatörlerde kırk volt uygulanıyor. P'den yüz yirmi voltluk gerilim elde ediliyor. Hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. bir. L'nin sarım sayısı K'nınkinden büyüktür demiş. Şimdi evet, gerilim üç katına çıkmış ama hangi transformatörde çıkmış? Belki de ikisinde, belki de bir tanesinde. Bu sebeple de L'nin sarım sayısı K'nınkinden büyük mü küçük mü bilemem. Belki yan taraftakinde yükselme meydana gelmiş, burada düşme. Ama L ve M'nin gerilimleri her koşulda eşittir diyorduk. iki kesinlikle doğrudur. üç. M'nin sarım sayısı P'ninkinden büyük. Bir de ne dediysem burada da aynı şey geçerli. Hangi transformatör büyüttü? İkisi de mi yoksa bir tanesi mi bilmeden üçüncü yargıyı da bulamayız. Cevap Bursa. otuz ikiye geçiyorum. Şekildeki transformatörde V bir küçük, V iki büyüktür. Hangileri doğru olabilir? Şimdi az önce çözdüğümüz sorudaki gibi V ikinin büyük olmasındaki gerekçe belki her ikisidir, belki de sadece birisi. Bu sebeple sarım sayılarıyla ilgili hiçbir mukayese yapamayız. Birinci yükseltirken ikinci düşürmüş olabilir. İkinci, birinci düşürürken ikincisi yükseltmiş olabilir. otuz üç. İdeal transformatörde V bir V ikiye eşitmiş. Bak sen ideal dediyse verim yüzde yüz, yani giriş gücü çıkış gücüne eşittir. Ve aynı şekilde P bir de P ikiye eşittir. Peki V birin V ikiye eşit olmasındaki sonuç ne olur? Sarım sayıları eşittir. Yani üç de doğru. Dikkat edin, kendini tekrar ediyor sorular. otuz beş. Şekildeki transformatörün primerine sabit gerilim uygulanıyor. S bobininden alınan gerilimi arttırmak istiyorsak o zaman S'nin sarım sayısını yükselt ya da P'nin sarım sayısını düşült. Bak üç de olur. Çünkü bobine uygulanan giriş gerilimi artarsa doğal olarak çıkış gerilimi de artacaktır.
otuz dört. Devrede kondansatörün levhaları arasında hava bulunuyor. Eğer dielektrik katsayısı daha büyük bir madde konulursa C artar. Bu sebeple de X C azalır. Bakın bir bölü omega C diyoruz. X C azalırsa empedans azalmış olur ve akım artar. Yani akım artarsa da harcanan güç azalmaz, artar. K L noktalar arasındaki gerilim artar demiş. Doğru, çünkü o gerilim I çarpı R'dir. Akım arttığına göre tabii ki gerilim artacak. bir ve üç. otuz altı. Kalemim de yavaşladı ha. Elektrik akımı barajlardan şehre iletilirken yükseltici transformatörlerin gerilimi yükseltilir. Bu işlemle ilgili olarak hangileri doğrudur? Enerji kaybı meydana gelmez. Zaten özelliği buydu arkadaşlar. Enerji kaybı gerilim yükseltilince akım düşürülür ve enerji kaybı kısmen azaltılmış olur. Hatta gerilimi yükseltip akım düşürmemizi bobinler sağlar bir bakıma. Çünkü ne demiştik hatırlayın? Kondansatör ve bobinler akım düzenleyici olarak kullanılır. Onlarda bir güç açığa çıkmaz. Enerji kaybının önüne geçeriz. Azaltılmış olur diyelim. Kaybı olmaz demek yanlış olur arkadaşlar. Enerji kaybı gerilim yükseltilince azaltılmış olur. Ama bu elektrik akımının azaltılması anlamına tabii ki gelmiyor. Bursa doğru cevaptır. Ve son sayfa. İdeal transformatörde V bir giriş, V iki ile V üç çıkıştır. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. İdealse giriş gücü çıkış güçlerinin toplamına eşittir. Ama bu sarım sayılarının veya voltajlarının ne alemde olduğunu göstermez bize. Yüksek sarım sayısı koyarsın, voltaj yüksek de çıkabilir. Düşük koyarsın, düşük de çıkabilir. üç kesinlikle doğru olan seçenektir.
otuz dokuz. X ve Y transformatörlerinde K bobinine V bir uygulandığında S'den V iki elde ediliyor. V bir gerilimi değişmediğine göre ne yaparsak V iki gerilimi artar demiş. V iki çıkıştır değil mi? O zaman her iki transformatörlerin çıkış sarılımlarını azalt, şey artır. V ikiyi artırmak istiyoruz. Çıkış sarımlarını artır ya da giriş sarılım, sarımlarını, ne sarılımı ya? Azalt. Bir bakalım. K bobininin sarım sayısını azaltmak evet işe yarar. Ama diğerleri işe yaramaz. L'yi azaltmak değil arttırmaktı. S'yi azaltmak değil arttırmaktı. K'yı arttırmak değil azaltmaktı. Yani cevap Adana. Ve son sorumuz. otuz sekiz. Şekildeki gibi bağlanmış transformatörlerde diyor. K bobininden otuz üç yüz volt uygulandığında L'de yirmi beş voltluk gerilim alınıyor. Acaba X ve Y'nin sarım sayısını yirmi bölü bir verdim. Z ve P'ninkinin oranını ne bulursun diye soruyor. Bakın ne demiştik? N X bölü N X çarpı N Z, yani girişlerin sarım sayılarının çıkışların sarım sayılarına oranı V bir bölü ya da V primer bölü V sekondere eşitti. Şurası üç yüz bölü şurası yirmi beş eşittir. X bölü Y'yi vermiş değil mi? yirmiye bir. Hemen yazıyorum bakın yerine. yirmi bir. N Z bölü N P oranı bu sayede kendiliğinden ortaya çıkmış olur. Şunları sadeleştireyim. Sıfırlar gitsin. Şurada da on beş kalsın. Z ve P'nin oranı on beş bölü yirmi beş yani üç bölü beştir. Evet. Konumuz da bitti. Testimiz de bitti. Hadi geçmiş olsun gençler. yirminci dergiyle tekrar bir arada oluruz. Bay bay.